Merhaba arkadaşlar, GameAndVideo yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok uzun aradan sonra tekrardan video çekmeye başladık. Yanımda Serdar var.
Evet.
Ee, ve o arada da Tekkit'e başlayacağım.
Ay uzun zaman oldu arkadaşlar.
Minecraft Tekkit.
<clears throat>
Artık nereye kadar giderse. O zaman Serdar, sen niye olmadığını, yani niye video atmadığını söyle. Ben de buraya şeyler yapayım.
Arkadaşlar bir aksaklık oldu. Hani Kaan'la böyle biraz tartıştık martıştık, ayrıldık falan. Öyle yani, videoda çekemedik. Şimdi barıştık, çekmeye devam edeceğiz yani. Umarım. Değil mi Kaan?
Aynen.
<laughs> Özlemişiz ya. Değil mi Kaan?
Aynen. Aynen. Ben de telefonumun sesini kısayım.
Arkadaşlar işte Kaan. Ne?
Telefonun sesini kısayım.
Tamam.
Hayranlarım çok mesaj atıyordu.
Ha. Of.
Ya gel oğlum dünyaya. Bonus chest nerede hocam? Hocam bonus chest nerede?
<laughs>
O bro güzel ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum bonus chest yok lan.
<laughs> Nerede yok abi?
Yarrak yok işte.
E, bonus ses yapmadığın için olabilir mi?
Yaptım.
<laughs> Vere ho vere ho vere ho vere.
Aa buralar, ben buraya hemen bir şey kırayım yapayım. Ağzını s-
<clears throat> Ay. Arkadaşlar ben e, I am bread çekeceğim. Umarım çekebilirsem.
I am bread.
I am bread yani. I am bread. Ben bir ekmeğim. Ekmek.
Ekmek.
Aslında nimetle oyun olmaz ama.
Ha mal. <laughs>
<laughs>
Geri zekalı yazdım ya.
Çok tatlı bir espriden sonra. Yani umarım çekeceğim arkadaşlar. Bilemiyorum da da. Bok da çıkar.
Bilemiyorum yani, bok da çıkabilir.
O bakımdan.
Arkadaşlar ben bir de eksi serisine başlayacağım.
<sighs> Aynen. Başlayacak.
Ee, bir de yok, onu başlamıyorum. Team of the Bay var da onu onu çö- tam çözemedim o oyunu ya. O o Minecraft modluyunu pek çözemedim. Ama yani bu Tekkit'te de vanilla gibi şey yapmayacağız yani. Ee, mesela öyle mal gibi yaşamayacağız. Sadece evime yapmayacağım. Cidden modlarla ilgileneceğim. Vallahi kanka çok araştırdım.
Ya çok, çok mod biliyorsun ya.
Kanka araştıracağız işte.
Tamam kanka.
Ya şu Tekkit'te de amına koyayım iki saatte araç ağaç kırıyor ya.
Oynuyor mu şu an? E kanka şey var ya.
Hexxit de öyle değil ama.
Timber mod var ya, Timber mod.
İyi, Hexxit de öyle değil.
Timber mod var ya.
Yarra.
<laughs> O. Arkadaşlar online şey de gelecek. Yani büyük ihtimal bu videodan sonra Hunger Games videosu izleyeceksiniz. Yine bir özledik yani Hunger Games atmayı, değil mi Kaan? Hı. Değil mi Kaan?
Ha.
Evet. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada premium aldım.
Ananı sikeyim ya. Yanlışlıkla elim kaydı.
Ee, premium aldım.
Premium. Aldın mı yoksa ark mı verdi abi?
Ee, Ark verdi.
<laughs>
Ee, <laughs> ama aldım yani, şu an premiumum var.
Benim yok.
Çok şükür. O yüzden ben <clears throat> güzel güzel şeyler çekebilirim. Zaten çekiyorum.
İnce diyorsun.
Evet.
Tamam. İnce diyorsun yani Serdar.
<laughs> İnceliyorum kanka.
Benim aslında bir map'im daha vardı. Keşke ona girseydik de. Ama o da olmazdı ki. Burada işte elli altı tane sayfa var amına koyayım. Hepsinin her şeyini yapacağız inşallah. Ee, güzel modlar var. Mod tanıtımlarına da inşallah devam edeceğiz.
Devam etmeye çalışacağız.
Ananı sikeyim ya. Yok kolumda yara oldu. Öyle yani, tatlı tatlı Minecraft'ta devam ama. Tabii ki ben C S G O videoları da inşallah atarım. Bir, bir arkadaşımız da Serdar'ın bir serisi vardı. Ee,
Freestyle futbol.
ha, Freestyle Futbol. Ona bir e, yorum atmış.
Ona da bakacağız yani, Allah büyük.
Aynen, bakacağız ona da. Düştüm lan. O nasıl bir sesti de amına koyayım. Yapma kardeşim ya, kötü ses geliyor.
Tamam kanka tamam. Kanka bu video bu video kaç dakika sürer?
Yani yoksa senin dişini kırarım. Valla aslında ben bugün var ya böyle sabahtan başlayıp akşama kadar Tekkit oynamak istiyordum. Ama bu Serdar boku yüzünden yapamadık öyle bir şey.
Kanka bu, bu video kaça kadar sürer? Kaç dakika sürer?
Abi yarım saat beş dakika bir şey işte.
Tamam.
kırk beş dakika olmaz da ya kırk beş dakika belki olur.
Arkadaşlar inşallah şu karne hediyesi olarak babaş, babamdan tatlı bir e, bilgisayar kopartabilirsem e, G T A beş yapabiliriz yani.
Karnesi çok güzel ya. Karnesi çok.
Güzel lan. <laughs> Oğlum çok teşekkür.
Ka- Ne alıyorsun Kaan? Ben de.
Dananananan.
Arkadaşlar bugün Teok açıklanacak gibi bir şey oldu ama açıklandı mı onu bilmiyorum ki.
Ya sikerim.
Siz de hani yorumlara yazarsanız seviniriz. Teok açıklandı mı falan.
Webcam'li videolar da artık çok az gelir ya.
Niye?
Ya ben çok webcam koymayacağım çünkü. Artık yani. Bir de yaza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaş. Bir de Windows on çıkmış. Tamamen yani beta'dan falan da çıkmış. Benim hatta bilgisayara Windows on yedi falan diyor başladığında. Ee, büyük ihtimalle Windows ona ben geçeceğim ama size diyeceğim. Eğer Fraps'le video çekecekseniz e, Windows yedi kullanın. Çünkü Fraps'in Windows sekiz versiyonu çıkmadığı için sorun yapıyor. O yüzden ben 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 sizin yerinizde, yani ben eğer yeni bilgisayar alırsam Windows yedi üzerinden alacağım.
Aynen arkadaşlar, benim de Windows yedi ama Windows sekiz. Evet, çok tatlı.
Onun farklı, o çok değişik bir.
Aynen, benim bilgisayarım çok özel, hoş ve seksi bir bilgisayar olduğu için. <clears throat>
Almış çakmadan.
Dın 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 dın.
Amına koyayım full düştük ya. Oğlum bir sus ya.
Tamam kanka, özür dilerim. Hadi gel benim.
Bunda dönüşüm modu falan yok bu arada. Böyle Tekkit'teki modlar yani, öyle çok bir şey beklemeyin.
Sen. Kanka evet, sen konuş. Hayattan konuşalım.
Şu an çok ma madenler buldum ya.
Ne zamandır konuşmuyoruz çünkü. Biz Kaan'la küstük arkadaşlar bir süre. Konuşmadık, bir kavgamız oldu ama ciddi bir şey değildi.
Bunun ben dişini kırdım tabii. <laughs>
Ya he he.
Kaç tane taş oldu? otuz altı az. Zaten evimi yaparsam her şeyi yapacağım ya. Taşlık yanına yapayım da taşa ihtiyacım olacak benim.
Kanka sen telefonuna bir baksana.
Baktım çok güzel bir telefonmuş. <laughs>
<laughs> Komik mi yarram?
Evet.
Telefona bak. Belki sevgilin mesaj atmıştır. Bu arada arkadaşlar Kaan yeni manitası oldu. Değil mi Kaan?
Ya vallahi mesaj attım. Ben cidden mesaj attı değil mi? Serdar kalbimi mi okuyorsun?
Kaan.
<laughs> Ne var? Ya tamam oğlum ya, videodayım.
Bak bir telefon.
Sikeceğim ya.
Ne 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 ne.
Kes bir sesini. Bir dakika arkadaşlar.
Ay. Atmış mı Sefil'in mesaj?
altmış. Sen ne yapıyorsun? İyi dedim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim dedim.
Ey.
Abi Thermal Expansion'dan başlayacağım beyler. Ama ilk önce Red Furnace. Re Red Furnace. Vay şekilsin ya. Redstone Furnace yapacağım.
Vay.
Yani o Redstone Furnace çok güzel bir şey abi. Tek de ısıtıyor böyle. Tek de her şeyinizi elinize veriyor yani. Her, ne varsa elinize veriyor yani. Malafat falan.
<laughs> Hiç hoş değil Kaan.
Ee, <laughs> bunlar güzel modlar. Hayda, ben burayı bir işaretleyeyim.
Of. <clears throat>
Bir de bu Reis minimap. Reis minimap de Reis minimap. Bu minimap, minimap de Hexxit'teki minimap gibi değil. Direkt böyle sağ tık falan yapamıyorsun. Böyle şeyler yapıyorsun.
Hadi gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim?
Bana gel Serdar yarrak.
Ya bu ne kadar terbiyesiz abi ya. Sen çok terbiyesiz oldun ha.
Ne kadar salak salak sorular bunlar ya.
Arkadaşlar bu arada video gelecek, hani gelmeye çalışacak da abone sayısı hiç şey değil yani, hiç hoş değil.
Hiç hoş değil abi.
Gerçekten hiç hoş.
Abi.
Hani izlenmeler gayet iyi, hani izlenmeler hoşumuza gidiyor değil mi Kaan?
Abi o her yirmi mesela bir video mesela altı izlenme olursa, altı da abone olsa
Aynen abi.
çok güzel şeyler yapabiliriz yani. Hem bizim isteğimiz gelir.
Aynen. Evet.
Sikerim ben bunu kırmayacağım ya. Oo koyun. Koyun. Koyun.
Hani cidden emeğimizin karşılığını almadığımızı düşünüyoruz abi biz. Değil mi Kaan?
He ya. Şu an odaklandım abi. Bir de mesaj geldi biliyor musun? O o o shit. Koyuna vurdum, koyun lag yaptı.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
He biliyor musun yani?
Evet.
Abi mal herif yani. Hani niye sigara içiyorsun yani?
Geri zekalı, geri zekalı davranıyor yani.
Bir ya kaç yaşında çocuk sigara içiyor yani.
Aynen, bence de Kaan. Hadi gel benim ol. Benim olmasan.
Ya bir sus. Anne. Kanka, bir e-okuluna girer misin?
Hı, tamam bakarım.
Şimdi.
Neden?
Gir bir.
T C'mi ezbere bilmiyorum ben. <laughs>
Vaa, sen, sen kaç yaşındasın tatlı şey?
üç.
<laughs> Cidden biliyor musun lan?
Bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum ben.
Abi sen mal mısın?
<clears throat> Bir yere ezberlediydim de unuttum.
Ya siktir git lan söyle ya.
Harbiden mi?
Siktir git ya.
Sen siktir git lan. Sen siktir, ben giderim.
Tamam siktir git. Hayda.
<laughs> Merhaba merhaba merhaba.
Ya ya siktirip giderse ya da seni sikip giderim. O da güzel bir laf aslında.
Ya Siego.
Ya Serdar siktir git ya. Kıskandın değil mi lan mor?
Ha.
Ha tabi tabi kıskanç.
Ya he he.
Ya sensin o.
Hadi gel benim ol.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz kanka.
Hayvan gibi bir şey işte.
Hayvan gibi şey.
Ya siktir git lan. Sinir etti ya.
<laughs>
Mor mudur, Malatyalı mıdır?
İşte arkadaşlar biz böyle şakasını atışırken bu iş ciddiye bindi.
Ben ben bunun dişini kırdım.
Gerçekten ciddiye bindi. Ve fena bir kavga ettik yani. Ama sonra barıştık.
Sokak ortasında çatır çutur patır çutur. Ben bunu dövdüm. Dedi Kaan vurma yeter artık amına koyayım dişim kırıldı kırıldı. Dedim. Siktir git.
Aha.
Ya Serdar şimdi biz burada doğruları konuşuyoruz. Please doğruları söylüyorum.
Ya he he. Ya he he. Ya he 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 he.
Serdar mürekkep kasesini siksen anca.
Ya he he. Ne?
Biz kız kasesi k biz kız kasesi sikerken sen mürekkep kasesi siktiğini bütün dünya artık bilmeli.
Oğlum ne diyorsun ya?
Anlamadım ki ya. Ah!
Abi karı gibi azıcık daha bağır.
Abi bu nedir ya, bu creeper patlamaları beni benden aldı ya. Ben buraya evimi yaparım hocam. Burası çok düzlük bir yer değil ama şurası çok tam düzlük yer yani. Buraya ben evimi yaparım hocam. Bir de benim çok şekil bir evim var. Evimi game mode'da yapmayı düşünüyorum. Çünkü abi çok güzel bir ev yapacağım ama cidden. Çok taş bir ev yapacağım ama. Ya aslında ya da game mode'da yapmasam bunu. Game mode'da yapmayayım ya da ya. Game mode ayıp.
Dın dın dın. Niye kanka senin gibi hilebazlara?
Siktir git ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa yine saymayı unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on işte. Tamam bir olacak. Sen eğer bir daha sık ete, ata, yaparsan yemin ediyorum seni döverim.
Öde öde. Tamam.
Getirtme beni oraya. Nereye? Oraya işte, nereye? Abi belim ağrıdı ya. Sabahtan beri bilgisayar oynuyorum.
Nice.
Kaç dakika oldu video?
Sana ne? Ver ver. <laughs>
Kaan komik değilsin ya.
Siktir sen komiksin ya.
Evet.
Senin sevgilin yok mu tatlı şey?
Var.
Adı neydi? Ahmet miydi? <laughs> Hayır! Orospu çocuğu ses çıkmıyor bak. Onun amına sikeyim Creeper. Seni yaratanım ben amına koyayım. O nokta çocuğun oçunu da amına koyayım. Hepsinin amına koyayım. Orospu çocuğu. İki saattir burada diziyorum. Sen niye patlatıyorsun? Pezevenk. Abi sik.
<laughs>
Ya siktir git mal.
Cilt numarası soruyor lan.
Gerizekalı ne sormasını bekliyorsun ya kullan.
Öğrencinin nüfus cilt numarası.
Abi sen gerizekalı ya.
Abi onu ben nereden bileyim ya?
Nüfus cüzdanına. Aa doğru, senin nüfus cüzdanın annen dedi mi Serdar?
<clears throat> Sen yanında mı taşıyorsun bebe?
Evet.
Siyah.
Benim nüfus şeyim benim şeyde. Orada yani. A Oğlum kim oldu? Abi acıkmışız ya.
Ben de acıktım ha şaka maka.
Aynen cidden ben de acıktım abi. Serdar bizim buraya gel de döner ısmarlayayım sana.
Olur kanka.
Ama para al ya çünkü benim yanımda para yok.
Ya ben bu e-okulu sikerim ama ha.
Kanka, kanka böyle yenile sayfayı, doğum gününü, doğum ayını falan soruyor.
Salak salak.
Şu şubeni falan soruyor kanka.
Salak salak şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Tamam tamam deneyeceğim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. Abi benim, benim yatak yapmaya koyunum var mıydı?
Sikerim ben lan beyninizi. Amına.
Var. Ben niye uyumuyorum hocam? Bilmiyorum. Hocam efendim. Kanka kendi kendime konuşmaya başladım artık.
Sen sapıttın oğlum.
Aa, abi başım acıyor.
E kanka hep cilt numarası soruyor bana.
Yar.
Aa doğum yılı. Ama hala hep cilt numarasını soruyor.
<laughs> Ya siktir git Serdar. <laughs> Yalancı herif.
Ya lanet. Vallahi bak. Aşağıdaki öğrencilerin anana ait orospu. Bu e-okulun da amına koyayım ya.
Abi Enderman sesi duydum. Abi Enderman sesi duyuyorum.
Ev... Ben de duydum. Evini yaptın mı?
Yapmadım. Sikeceğim yapacağım. Siktir git lan. Yiyorsa karşıma çık pezevenk. Öyle kaçışlara biz gelmeyiz ha. Diyeyim yani. Göte bak.
<laughs>
Göte bak.
Hangi göte?
Sana bakıyoruz işte.
Serdar götünü. Ay. Oy nice. Oy.
Kanka on on beş dakika oldu şu an video başlayalı.
Bize ne oğlum ya, ben yarım saat falan çekerim ya bu videoyu.
Mal mısın oğlum?
Kanka ya seviyorum video çekmeyi. Abi bizde zenci beyaz ayrımı yoktur. O yüzden böyle yapmayı düşünüyorum gibi. Ana, ha. Abi hepsini böyle koyar mısınız? Abi ölürsem.
Kanka ben çıkıyorum.
Ciddisin.
Ee, videoyu bitirince bana haber ver.
Mesela video izleyeceğim.
Hmm. Tamam.
Hı hı.
Hadi Allah'a emanet. Hadi iyi oyunlar hadi.
Siktir git ben amına kodum malı ya. Yemin ediyorum bunu kim başıma aldı ben bilmiyorum ya. Sikeceğim. Nasıl şekil duruyor? Salak diyoruz alınıyor. Mal diyoruz alınıyor. Ne desek alınıyor. Gerizekalı. Neyse biz kendi işlerimize bakalım. Gerizekalılara kafa yormayalım. Burada bir koyuncuk var. Şurada bir inekçik var. Şu inekçiyi bir öldüreyim ben. Gel buraya inekçik. Gel buraya, gel buraya. Nice. O inek dolu burası güzel, ben bunları pişireceğim hocam. Kes lan, öyle bağırma bir daha bana. Abi ben böyle Minecraft'ı oynamayı çok seviyorum abi. Çok güzel oluyor. Abi ben evi işaretlemedim ya. Dur bir evi işaretleyelim beyler. Abi burayı değil. Abi şu madene uğrayacağım ama cidden uğrayacağım çünkü öleceğim maden. Oğlum benim ev nerede lan? Şuradaymış. Ebesinin amında ya. Buraya bir merdiven yapmak lazım. Neyse şuradan çıkılıyor. Koşamıyorum da ya. Şu Copper'ları alalım. Copper işimize yarayacak bu Thermal Expansion'da. Cidden işimize yarayacak ama kızıltaş, altın falan da gerekiyor. Ee, onları da yapmam lazım Redstone Furnace için. O yüzden maden inmemiz lazım. Ancak ikinci bölümde ben maden ineceğim. Ee, o yüzden bu bölümde evi bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü e, iş olmadan güç olmaz demişler. Demişler mi bilmiyorum ama demiş olabilirler. Ee,
Öyle bir şey denmedi Kaan.
Kardeş. Ee, şimdi bayağı otuz tane Copper'ımız var. Şu Copper'la bakır aynı ama e, farklı modlarla gelmiş. Mesela bu bakır Galacticraft'a gelmiş. Copper e, şeyle gelmiş. Terrible Expansion'la gelmiş. Ben Galacticraft'ı son bölümlerde yapacağım. Çünkü Galacticraft'ta uzaya çıkabiliyorsunuz. Yani bilen bilir. Uzaya çıkıyorsunuz. O çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Ama çok zor bir mod. Yani ben hayatıma böyle zor mod görmedim. Yani yapabileceğimi de düşünmüyorum ama yapacağız inşallah. Kömür var. Copper değil. Şunları koy, şunu al şuradan. Bir tane daha bir furnace yapalım. Abi şunu, şu, böyle modlarda furnace çok işe yarıyor ya cidden. otuz tane. Koy yavrum buraya copper. İlk demir ısıttı ya, demir ısıttım. Demir işe yarayacak. Tamam, şimdi bir e, biz ağaç kesmeye gidelim. Onlar orada dursun. O zaman. Buraya da bir yol yapalım. Ee, İnşallah eğlenceli bir bölümler olur. Ya ben bu seriyi e, End'e gittiğimde bitirmeyeceğim. Ciddiyim. Galacticraft falan yaptığımda bitireceğim. O da on bölümde falan yaparım herhalde. Çok uzatmayacağım çünkü Hexxit serisine de başlayacağım. Hexxit serisi önemli. Bir günde iki video bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Ya ben iki video koyacağım. Serdar kaç video koyar bilmiyorum. Ya bu burada Ruby diye bir şey var. Maden var. Diamond'dan daha güçlü. Daha çok ben Diamond bulacağıma onu bulmaya çalışacağım. Çünkü cidden çok güçlü bir şey ya. Tek atıyor falan. Bir de şu, şu, şu olay var. Bunu çok basmayacağım yani. Büyü olayı çok basmayacağım. Yapmayacağım yani. Eğer çok zorlursam, çok kafayı bozarsam yaparım. O da zor yani. Ben öyle çok sinirlenen bir insan değilim.
Yalancı.
O yüzden Serdar'ın ağzını yüzünü kırdıydım zaten.
Oğlum ben Kaan tanıyorsam bu bölüm basacak yani bir şeyler.
Siktir git, basmayacağım.
Ee, eminim.
Madene inerken bile basmayacağım. Basmayacağım tamam mı ya? Sikeceğim seni ha göt. Trolli trolli gidiyor. Ne olur. Şu bakırı yapalım ya. Şunu koş. Yemek. Yemek az geldi ya. Koş çok koşmayacağım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Şuradaki madene inelim. Oha oha kastı.
Demir güzel. Abi bir de kömür lazım bize. Ciddi kömür lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft çöktü ya demin. Dedi crash dedi ya, ben dedi yapamıyorum dedi yani. Kaldıramıyorum dedi. Senin bu bağırışlarına kaldıramıyorum dedi. Adam akıllı oynayacaksan beni oyna dedi. Ben de tamam kardeşim üzülme dedim, yapmayacağım dedim. Şu an geldik. Oynuyoruz bakalım. Bir de yirmi dört dakika olmuş. iki, üç, beş, altı dakika sonra bitiririm ben videoyu. Şu evi bitiremedik. Ona üzülüyorum. Lav sesi duyuyorum. Hiç hoş değil ama çok hoş. Çünkü evimin yanında maden var la. Abi maden kazmayı çok seviyorum. Bilmiyorum ama maden olunca Minecraft daha neşeli geliyor bana. Bir de şu brightness'ı açarsak çok mutlu olacağım. Zaten açıkmış. Minecraft bana bir Sherlock Holmes çekti. Neyse. Serdar gitti, gelmeyecekmiş. Şaka şaka, nerede bilmiyorum. Herhalde su dökmeye gitti. <laughs>
Buradayım Kaan.
Nice. Ee...
Arkadaşlar ben şey şimdi Kaan'ın e, videosunda buradan sonrasında müdahale etmeyeceğim. Yani arada bir böyle trollemek için girerim. Öyle yani.
Siktirin gidin ya. <laughs>
O yüzden hadi size iyi seyirler, Kaan'a da iyi oyunlar.
Teşekkür ederim. Serdar'dan hiç um ummadık hareketler duyuyorum. Serdar'a iki tane beyinle bunun koydum. Bunun da beyni gitti geldi.
Kanka hareket duyulmaz yalnız. Vere ho vere ho vere ho ver. Tamam tamam hadi tamam. Sizler devam edin hadi. Hadi Allah'a emanet hadi. Hadi Allah'a emanet göte mukayyet olun.
Gerizekalı. Bu çocuk da böyle yani, bir şey yapamıyoruz. Bunu ailesi götürmüş küçükken. Bu çıkarmışlar bunu annesinden. Sonra bunu doktor acemi olunca tabi düşürmüş. Düşürünce bunun beyin yamulmuş. Yamulunca işte Kaan ne yapacağız Kaan? Ben dedim ben bir şey yapamam. Ben yani ne yapayım? O yüzden bu böyle çıkmış yani. Bu bu böyle yani. Bu, ben bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Bok da çıkabilir. Şu tarafta. Bunu düşürmüş tabi doktor. Ya da doktor düşürmüş mü yoksa kafayı gömdürmüş mü bunu anlamadım ki ben, niye böyle oldu bu çocuk yani. Ee, bunu yani uzman doktorlara götürmek lazım da işte. Fakir olunca insan yapamıyor. Niye kasıyorsun yavrum ya? Of, bakır külçesi. Abi bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Sikerma. Şş, şş adam ona. Ha. Abi bunu yapmayalım o zaman biz. Çünkü bununla bu aynı işlevi görüyor yani. Galacticraft'taki ile Thermal Expansion'daki aynı işlevi görüyor. Eee Arkadaşlar. İki kum kazak amına koyayım. Doğru değil mi arkadaşlar? Kum kazacaksın da kum kazacaksın da odunun var mı evlat? Dediler. Direkt Serdar'ı gösterdim. Çünkü o benim odunum. Akşam da oluyor. Time set'te çekmiyorum artık biliniz. Bilir misiniz? Abi burada kumları kullanıyoruz. Abi benim aslında tahtam varmış, ben görmedim. Odunum varmış yani. Minecraft Tekno. Minecraft. Abi siktir git, kazmıyorum amına koyayım ya. Elim kaydı. Ben evi video dışında bitiririm belki. Yani eğer uğraşırsam bitiririm, uğraşmasam bitiririm. Bitirirsem zaten öbür videoya evle evli barklı gelirim yani. Siz merak etmeyin. Şimdi şu copper'ları falan ısıtalım. Çok döndüm bugün ya. Evi bitireceğim dedim, bitiremedim ama yapacak bir şey yok. Abi Hexxit'te de böyle bir şey ananı sikeyim. Siktir git. Oo nokta çocuğa. Oh bu manyak çıktı bu ya. Böyle bak bak bak. Ananı sikeyim. Oo yeter. Ama sikerim ha. Orospu çocuğu. Öl sen. Öl amına kodum, öl, can bırakmadı o nokta çocukları ya. Küfür etmek istemiyorum ama ediyorum ya. Ya cidden birazdan büyü basacağım ya. Amına kodum ya. Piç midir nedir ya? Abi burası da hiç aydınlık değil ya. Oğlum bu niye koşmuyor, ben onu anlamadım. İki kere B'ye basınca oluyor ya, bunu hiç sevmediğim bir tür. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ee, videoyu eğer beğendiyseniz abone ve like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Eksik gördüyseniz de lütfen e, yorum atın. Biz de yani eksiklerimizi değerlendirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler bir daha. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.